Hiç kendini yapmam gereken o kadar şey var ki, ama hiçbirine elim gitmiyor derken bulduğun oldu mu? Belki saatlerce oturup düşündün. Belki de sosyal medyada saatler geçti ama işin başına yine geçemedin. Sonra da kendi kendine kızdın, değil mi? Ben neden böyleyim diye sorguladın. Neden bu kadar basit bir şeyi bile erteliyorum? Aslında yalnız değilsin. Ertelemek, hepimizin ortak alışkanlığı. Ama çoğumuz bunun arkasındaki duyguları, düşünceleri fark etmiyoruz. Sadece kendimizi suçluyoruz. Ama bu çok daha derin bir mesele. Çünkü ertelemek sadece istememek ya da tembellik değil. Çoğu zaman bu, içimizdeki karmaşık duyguların dışa vurumu. Bazen en çok yapmak istediğimiz şeyi bile erteliyoruz. Çünkü zihnimiz ya olmazsa diye fısıldıyor. Ya denersen ve başarısız olursan. İşte o zaman beynimiz koruma moduna geçiyor. Başlamazsan, başarısız da olmazsın gibi mantıklı görünen bir savunma geliştiriyor. Bu yüzden o ilk adımı bir türlü atamıyoruz. Bir başka sebep de mükemmeliyetçilik. En iyi şekilde yapamayacaksam hiç başlamayayım diyoruz. Oysaki bu düşünce bizi felç ediyor. Sürekli daha iyi bir zaman, daha hazır bir ruh hali, daha uygun bir ortam bekliyoruz. Ama o mükemmel zaman hiçbir zaman gelmiyor. Ve biz sadece bekliyoruz. O sırada zaman geçiyor, hayat geçiyor ve hayallerimiz bile yavaş yavaş arka plana düşüyor. Ertelemenin bir başka nedeni de duygusal yorgunluk. Bazen o kadar dolu oluyoruz ki, zihnimiz kalabalık, kalbimiz yorgun. Ufacık bir işi bile yapmak büyük bir yük gibi geliyor. Bugün hiç enerjim yok dediğimiz o günlerde aslında sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da tükenmiş hissediyoruz. Bu da bizi yapamayan biri gibi hissettiriyor ama gerçekte olan şey bu değil. Aslında yapamıyor değiliz. Sadece şu an buna hazır değiliz. Ve bunu fark etmek bile bir güç aslında. Ve bazen de sadece korkuyoruz. Sorumluluğun ağırlığından, değişimin bilinmezliğinden, başarıdan ya da başarısızlıktan. Evet, bazen başarıdan da korkarız. Çünkü başarılı olursak artık daha fazlası beklenecek. Daha çok sorumluluk, daha çok görünürlük. Ve bu da bizi korkutabilir. Kısacası, ertelemek duygusal bir tepkidir. Bizim iç dünyamızın bize yansımasıdır. Bu yüzden kendimize hemen tembelim ya da yetersizim damgası vurmadan önce şu soruyu sormalıyız. Ben gerçekten neden erteliyorum?
Cevap çoğu zaman düşündüğümüzden daha şefkatli bir yerden gelir. Peki, neler yapabiliriz? Öncelikle şunu kabul edelim. Ertelemek çok insani bir şey. Önemli olan bunu fark ettiğimizde kendimize düşman olmak değil, kendimize dost olmaktır. O yüzden işe kendimize kızmakla değil, anlamakla başlamalıyız. Zihnimiz karmaşık işleri tehdit gibi algılar. Üç saat boyunca çalışmalıyım, tüm raporu bir günde yazmalıyım gibi büyük hedefler bizi korkutur. Oysa sadece beş dakika başlayacağım demek bile mucize yaratabilir. Çünkü beynimiz başladığında devam etmeye daha yatkın hale gelir. O ilk beş dakikadan sonra belki bir on dakika daha çalışırsın. Ama başlamadığında işler sadece birikir. Harika yazmalıyım, kimse eleştirmemeli gibi düşünceler işlerin önünü tıkar. Kendimize şunu hatırlatmalıyız. Mükemmel değil, tamamlanmış olan değerlidir. Bitmiş bir iş, eksiksiz olmak zorunda değil. Hatalar yapabiliriz, tekrar edebiliriz. Önemli olan bir adım atmak. Çünkü gelişim hareketsizlikten değil, hareketten doğar. Kendine her şeyden önce şunu sor. Neden bu işi yapmak istemiyorum? Cevap yorgunluk mu? Korku mu? Sıkılmak mı? Belirsizlik mi? O duyguyu fark etmek, onunla başa çıkmanın ilk adımıdır. Kendini yargılamadan, sadece gözlemle. Şöyle de diyebilirsin, sanırım şu an zihnim dolu, o yüzden erteliyorum. Bu bile seni suçluluk duygusundan uzaklaştırır. Her şeyi aynı anda yapmaya çalışmak bizi felç eder. Günün başında ya da geceden, yarın sadece şunlara odaklanacağım diyebilirsin. Hatta bir gün sadece toparlamak, bir gün sadece not almak gibi minik görevlerle ilerlemek daha kolay olur. Bu seni daha üretken değil, daha sürdürülebilir kılar. Bir işi yaparken kendine ben bunu neden yapmak istiyorum sorusunu sor. Bu bir sorumluluk olabilir, bir hayal, bir hedef, belki de sadece iç huzurun. Nedenin netse, motivasyonun da içten gelir. Ve bu seni harekete geçirir. Dışarıdan gelen baskılar değil, içeriden gelen dürtü seni kalıcı bir şekilde hareket ettirir. Bazı insanlar sabah daha üretken, bazıları gece. Bazıları kısa aralıklarla çalışmayı sever, bazıları kesintisiz. Kendine ait olan çalışma ritmini keşfetmek, başkasının sistemine uymaya çalışmaktan çok daha etkili olur. Unutma, ertelemek seni tembel yapmaz. Bu sadece bazen kendini koruma çabanın, bazen de fark etmediğin duygularının bir sonucu. Kendine karşı daha nazik, daha anlayışlı olduğunda işler değişmeye başlar. Çünkü bazen sadece bir anlayış yeterlidir. Ve bazen sadece başlamak.